Peki bugün hepimiz şehirlerde, apartmanlarda yaşamak zorundayız. Bu elbette kırsal bölgeler için geçerli değil ama apartman hayatının olduğu durumlarda tabii kiralamalar da söz konusu. Ev kiracılar da bu işin içinde olabiliyorlar. Çok ciddi anlamda rahatsızlık veren mesken sakinleri olabiliyor.
Evet.
Kiracılar çok ciddi rahatsızlıklar verebiliyorlar. Gürültü olsun, işte çalışmalar olsun, yapım çalışmaları, yıkım çalışmaları dairenin içinde.
Hı hı.
Bu durumda acaba komşusuna rahatsızlık veriyorsa kiracıya karşı ne yapılabilir?
Hı hı. Burada direkt
Ev sahibini muhatap alabilir miyiz burada? Yoksa direkt önce kiracıyla mı konuşmamız daha iyi olur?
ya o size kendinize kalmış bir şey. Fakat kiracı bunu, ya bu zaten gündelik hayatımızda da çok yaşadığımız sorunlar. İşte uyarı mahiyetine giderler, bir görüşürler daire sakiniyle. İşte taşınmazın içerisinde bulunan kiracı pek oralı olmazsa kiraya verene bildirdikleri takdirde burada kanun direkt burada kiracının komşulara zarar vermesini engelliyor. Saygı gösterme ve komşulara özen gösterme, yani saygı gösterme borcu vardır taşınmaz içerisinde bulunan kiracının. Burada kiraya veren haberi olduğu takdirde kiracıya en az 30 gün süre vermek koşulu ile bu zararın, yani bu ayıbın giderilmesini istiyor. Ne gibi ayıp olabilir derseniz, yasa dışı işlerde kullanılırsa ev, kumarhane gibi bir örnek verebiliriz buna. Veyahut da evin içerisinde çok fazla kavga gürültü var da bu ses, işte bu gürültü muhtemelen en çok karşılaşılan sorun da budur. Komşuları ciddi derecede rahatsız ediyorsa veyahut da çöplerini bina girişine koyup da işte kokuyla vesaire rahatsız etme gibi bir durumu varsa, işte balkondan bağırma olabilir, silahla ateş etme olabilir. Yani bu tarz şeyler de kulağımıza geliyor. Bu tarz durumlarda işte kiraya veren kiracıdan ayıbın giderilmesi için minimum 30 gün süre vermek zorunda. Bunu yazılı ihtar şeklinde yapması gerekir. Eğer ki kiracı 30 gün geçti hala da yapmaya devam edebiliyorsa bunu kiraya veren sözleşmesini feshedebilir.
Yani bu durumda da aynı zamanda ev sahibi kiracısını komşulara rahatsızlık verdiği gerekçesiyle sözleşmeyi feshetme hakkına sahip bu durumda ev sahibi.
Aynen öyle. Ama yazılı ihtarda bulunarak yapmak şartı var burada. Şunu da belirtmek istiyorum ki bu tarz işlerde, yani bu yazılı yapılması gereken işlerde noter huzurunda yapmak tarafların, yani mahkeme huzurunda ispatı açısından çok önemlidir. Yani tarafları ciddi derecede bu mahkeme kararıyla birlikte veyahut da hani noterden aldığın ihtarname resmi bir şekilde düzenlediğin için bu çok önemlidir. Ama burada Yargıtay kararları da var birkaç tane. Yani WhatsApp mesajlarını dahi kabul edildiğini, yani bunu yazılı bir ihtar olarak kabul edildiğine de şahit olduk. Fakat yine de işte tarafların mağdur olmamaları için bir ihtarname çekme şartıyla, yani noter huzurunda yapmaları çok daha çok daha yani koruyucu olur diyebiliriz.
Noterden ihtarname daha mantıklı.